Sevgili dostlar, biliyorsunuz koronavirüs vakasını bir hafta geride bıraktık Avusturya'da. Son gelişmeleri gazeteci yazar Birol Kılıç arkadaşımızdan şimdi sizler için öğreneceğiz.
Bütün vatandaşlarımıza ve insanlarımıza ilk başta sabır diliyorum. Zor bir dönemden geçiyoruz. Bir dönüm noktası aslında. Ee, Avusturya hükümetinin aldığı kararlar çok önemli. Aslında yerinde ve zamanında verilmiş kararlar. Bazı ülkeler uyurken Avusturya hükümeti bu konuda sert kararlar aldı. En başta tabii <clears throat> çok yumuşak bir şekilde sokağa çıkılması konusundaki uyarıları ciddiye alalım. Bu bir. Ailemiz dışında kimseyle görüşmeyelim. Bu iki. Bir de alışverişlerde mümkünse bir metre mesafesine dikkat edelim. Hapşırırken özellikle şu şekilde hapşıralım. Yani buraya hapşıralım. Bu çok önemli. Yani havaya hapşırmayalım. Çevrenize de bu hapşırma şeklini lütfen gösterin. Ee, onun dışında tabii ki yüz kere duydunuz, elimizi özellikle yıkamadan daha önce her tarafa dokundurmayalım. Yani her tarafla oynamayalım. yirmi saniye en az olmak üzere elimizi güzel bir şekilde yıkayalım. İç avuçlar olmak üzere. Özellikle yaşlı insanlarımızı dışarıdan gelecek misafirlerimize karşı koruyalım. Eve misafir almayın yani. on dört gün bir dayanın. Çünkü bu virüsün yedi günle on dört günlük bir kuluçka devresi var. Zaten bütün espri de burada yatıyor. Bu kuluçka devrinde belirti göstermiyor ama taşıyıcı oluyorsunuz. Karşıdaki insan da taşıyıcı olduğu için size geçirme ihtimali var. Dolayısıyla mümkünse aile bireyleri dışında kimseyle görüşmeyin. Mesafenize dikkat edin. Bütün Avusturya hükümetinin ve Viyana Belediyesi'nin aldığı karar da bu. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Başta Belediye Başkanı Sayın Doktor Ludwig olmak üzere Sayın Başbakan Kurz'a teşekkür ederiz. Ülkelerini, vatanlarını ve bütün vatandaşları ayrım göstermeden uyardıkları için, kucakladıkları için.
Peki, e, tabii ki ekonomik paketleri de açıkladı Sayın Başbakan. E, zorlu bir süreç bekliyor buradaki hem çalışanları hem de işverenleri. E, bu konudaki değerlendirmeleriniz neler olacak?
Evet, e, aslında burada en çok etkilenecek olanlar, çok haklısınız, küçük esnaf ve iş adamlarımız. Takribi yirmi bin tane e, iş adamı ve esnafımız var ve bunların çoğu küçük dükkan, dönerci, gastronomi ve ufak tefek üretim yerleri, büyük şirketlerimiz de var. Bunların hepsi etkilenecek ve her kapalı olan dükkan her gün bir eksiye doğru gidiyor. Çünkü ayın sonunda kirasını ödemek zorunda, sigortasını ödemek zorunda. Bu belki bir ay dayanılabilir ama bu olay bir ayı, iki ayı, üç ayı geçerse çok zor olacak. Bu anlamda iki üç tane tedbir alındı. Birincisi A M S'in, yani e, işçileri çalıştırma, işverenlerin hani ilk gideceği yerde burada e, önemli paketler var. Yani sigortanın ödenmesi, loan işte Verrechnung'larda, burada orada hepsini kendi muhasebecisinden öğrenebilirler. Ben burada böyle çok detaya girmek istemiyorum. Muhasebecisini arasınlar ve kesinlikle onlar o bilgiyi ona verecekler. Olmazsa internetten zaten kolayca bu yardım paketleri görülebiliyor. Yani devlet mümkün olduğu kadar Avusturya'da vatandaşı ve iş adamlarını desteklemek istiyor. Bunu bir bilelim. otuz sekiz milyar euroluk bir paket var. Almanya'nın da dört yüz seksen milyar euroluk. Amerika'nın da bir nokta iki trilyon dolarlık bir yardım paketi var. Yani korkunç bir zamandan geçiyoruz. Bu zamanda inanıyorum ki devlet, Avusturya devleti ve belediyesi ne esnafları ne de insanları yalnız bırakmayacaktır. Ee, öbür taraftan bankalar özellikle e, paraya ihtiyacı olan esnafa kredisi, yani faizi düşük kredi verecekler. Bu çok önemli. Yani bu bir adım. Ee, üçüncüsü, ev sahipleri özellikle işverenlerin kira konusunda her dükkanlar kapalıysa onlarla dostça yazışmalar yapsınlar. Ya işte kira çok yüksek, bunun yarısını ödeyelim diye. İddia ediyorum bu yazışmalar eğer olumlu bir dil kullanılırsa apartman sahipleri mutlaka sizlere yardımcı olacaktır. Finanzamt'a şayet borcumuz varsa ve bunun ödemeleri varsa bu konuda Maliye Bakanlığı yani Finanzamt kesinlikle yardımcı olacaktır. Açıklamaları ortada. Ee, bir de Krankenkasse var.
Krankenkasse.
Eskisi gibi böyle çok sert tedbirler şeklinde değil. Onlar da indirimlere gidecekler. Yani sıkılmanıza gerek yok, üzülmenize gerek yok. Sadece panik yapılmasın. Bu on günlük bir, on beş günlük bir zaman var. Bunu atlatmamız gerekiyor. Hedef bu inkübasyon dediğimiz kuluçka dönemindeki virüsün yayılmasını önlemek. Yoksa yani bunu zevkine yapmıyor devlet veya belediye. Dolayısıyla biz Türkiye göçmenleri olarak kendi zaten geldiğimiz aziz vatanımızdaki kanunlara uyan insanlar olarak, devletimizi, milletimizi, bayrağımızı seven insanlar olarak onların verdiği kararlara da her zaman uymuşuzdur. Burada da aynı devlet e, kuralları vardır. Biz bu devleti de seviyoruz. Hiçbir sorunumuz yok. Verdiği kurallar da başımızın üstünde yeri var. Bunu zaten kendimiz için yapıyoruz, ailemiz için yapıyoruz.
Ve tüm Avusturya toplumu için yapıyoruz. Bu da bizim burada entegrasyonumuza çok olumlu katkıları olacaktır. Bütün Avusturya şunu gördü, Türkler hiçbir sorun yaratmıyor. Birinci derecede uyuyorlar. İkincisi, burada Türkçe dilinin ne kadar önemli olduğunu gördüler. Eninde sonunda aynı gemideyiz. Türklerin bu kurallara uyabilmesi için ana dilleriyle konuşması, ana dilleriyle gazetelerini, ana dilleriyle sizin gibi değerli gazeteci ve e, yayıncıların da ne kadar önemli olduğunu gördük. Ve bundan sonra da bizim beklentimiz gerek Viyana Belediyesi, gerek Avusturya Devleti'nin bakanlıkları, gerek öbür şirketlerin sizin gibi medya e, şirketlerini de gerekli e, ilan ve reklamlarla ayrımcılık yapmadan desteklemeleri ne fazla versinler ama az da vermesinler. <laughs> Aynısını versinler. Çünkü sizin de yaptığınız bir kamusal hizmet ve bu kamusal hizmet sayesinde vatandaşa ulaşılıyor. O anlamda da neden ayrımcılık yapılıyor diyebileceğiz bundan sonra. Türkçe dilinin önemi artmıştır. Biz Almanca dilini yine en iyi bir şekilde konuşacağız ama bizim ana dilimizde en iyi bir şekilde konuşursak komünikasyon açısından bu ülke için bir zenginlik. Bunu gördük. Bundan sonrasının hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Sizce ne kadar sürer bu kriz süreci?
Şimdi bu kriz sürecinin kısa, orta ve uzun vadeli bir sıkıntısı olacak. Biz ancak şu anda kısa vadelisini düşünebiliyoruz. Şu anda Nisan'ın dördüne beşine kadar bu kriz devam edecek. Ondan sonra kararlar verilecek. Bunu bir daha, bir ay daha uzatalım, uzatma. Bu kısa devrede. Bu sürenin uzamasının nedeni de Nisan'a kuluçka devresini atlatmak. Yani bu virüs saklanıyor. İlk başta belirti göstermiyor ama taşıyıcı. Dolayısıyla bizim sabırlı olmamız gerekiyor. Kısa vadede en az Nisan'ın ortasına kadar ya başına kadar sürecek. Orta vadede tabii çok önemli şirketlerin, Strabag, Power, Por gibi şirketlerin tüm işçilerini işinden çıkarması, e, otelciliğin durması, e, efendime söyleyeyim e, gastronominin durmasının e, maddi ve manevi etkileri olacak.
Gastronomi.
Bunları şimdi prognozla yapmamız çok zor. Yani önceden söyleyeyim çünkü ilk defa böyle bir şey yaşıyoruz.
İkinci Dünya Savaşı.
Yani o, o zaman bile böyle bir şey olmamıştı. Yani o zaman da herkes sokağa çıkıyordu. İşte e, her şerde bir hayır vardır. Belki binalar yıkılmıştır ama inşaatlarda aftraklar geliyordu, ihaleler geliyordu. Yani bir yerden giriyordu yani. Yani her kriz bir e, e, yenilik getiriyordu. Yani bir her savaşın sonunda bir gelişme olur. Bu ise çok farklı bir durum. O yüzden e, kalbimizi refah tutalım, e, dualarımızı eksik etmeyelim. Sevdiklerimiz için, çevremiz için, dostlarımız için ve bütün dünya için e, bu zor zamanı e, birlikte geçirelim.
Evde kalın çağrısına ne diyorsunuz? Siz de çağrıda bulunuyor musunuz?
Tabii tabii mutlaka şu anda e, e, gerekli değilse evde kalın diyorum.
Sokağa çıktığınızda tek başına yürüyün ve mesafenize dikkat edin. Dört kişi veya üç kişiden fazla yan yana yürümeyin ve yürürken de mesafelerinize dikkat edin.
Birer metre mesafe.
Birer metre mesafeye dikkat edin. Hatta mümkünse iki metre. Bir, e, yani bir süpermarkette alışveriş yaparken özellikle e, kasaya yaklaşırken, insanlara yaklaşırken dikkat edin. Bunu en çok bizler dikkat edelim. Bizler çünkü çok zor bir coğrafyadan geliyoruz. Ne kadar da güzel olsa Türkiye'miz çok büyük, hatırlıyorsunuz, e, savaşlardan geçtik, hastalıklardan geçtik. Bizim hayatımızın, çocukluğumuzda hep aşıyla geçiyordu. Hatırlayın yani. Neden bu aşılar oluyorduk diye bir sorun kendinize. Çünkü işte bu tip virüslere karşı o zaman e, toplumumuzun, o coğrafyanın çocuklarının kendini koruması için. Şimdi bu aşı olmadığı için şu anda bu sistem oldu. Dolayısıyla e, kurallara dikkat edelim.